Belki Mustafa Hocam'ın da sorusu olur.
Tabii.
M R N A aşısı e, D N A'yı etkilediği için e, kullanmak da haramdır gibi bir e, şey de okumuştum sosyal medyada.
Şimdi, evet.
Buna ne dersiniz hocam?
Yani tabii sadece öyle demiyorlar. Aynı zamanda şunu da söylüyorlar. İşte bu eğer D N A'yı etkiliyor, dolayısıyla işte böyle tuhaf yaratıklar doğacak, işte şey genetik anomali bebekler doğacak falan diye.
Hı hı. Evet.
Bu kesinlikle doğru değil. Çünkü bunu söyleyenler ya da buna inananlar maalesef moleküler biyoloji ya da genetik bilmediği için anlamıyor. Şimdi M R N A'nın herhangi ya da herhangi bir maddenin bizim genetik yapımızı etkilemesi için hücremizin çekirdeğinin içine girmesi lazım. Çünkü D N A'mız orada.
Hı hı.
Onu etkileyebilmesi için oraya gitmesi lazım. Halbuki M R N A aşıları hücreden, normalde M R N A hücreden çıkar, bir daha da hücrenin içine, çekirdeğin içine giremez. Burada da kullanılan M R N A'nın kesinlikle çekirdeğin içine girmesi zaten mümkün değil, söz konusu da değil. Onun yaptığı şudur, bir genetik işte şeyi, şifreyi orada şeyi D N A'yı etkileyerek yapmıyor bu iş. Bizim ribozom dediğimiz protein fabrikaları var hücrelerin içerisinde.
Hı hı. Evet.
Bu protein fabrikasına gidip etkiliyor. Protein fabrikasından çok miktarda o taşıdığı şifreye uygun proteini salgılattırıyor. Keşke bakın bunun dışında D N A aşıları var. Şu anda çok üzerinde çalışılan, hatta bu pandemi içinde çalışılan D N A aşıları var. Onlar henüz sonuna gelemedi. Çünkü D N A aşısı eğer e, kullanacaksanız o böyle sekiz ayda, bir yılda yapılan çalışmalarla güvenle kullanılamaz.
Hı hı.
Onun testlerinin daha uzun yapılması lazım sizin dediğiniz nedenle.
Evet.
Ama D N A aşıları son derece etkili ve kullanılması düşünülen aşılar. Henüz bizde D N A aşısı falan yok kullandığımız.
Evet.
Şimdi o hücrenin çekirdeğine giriyor D N A'lar. Ama bu bile zarar vermezken hücrenin içine gir, çekirdeğin içine girmeyen ve D N A'yı değil, ribozom dediğimiz fabrikayı etkileyerek işini gören bir e, aşıya genetiğimizi değiştirecek demek mümkün değil.
Hı hı. Evet.
Kaldı ki bir de şu da var, e, maalesef bu R N A vücutta çok kısa kalıyor. Yani yüzde doksanını iki yüz saat içinde, tamamı da en geç üç gün içerisinde vücuttan atılıyor.
Zaten kanser aşılarıyla biliyorsunuz Uğur Bey ile Özlem Hanım kanser aşısı bulmak için çalışıyorlardı uzun yıllardan beri ve platformları hazırdı.
Hı hı.
Onu hemen bu koronavirüse çevirdiler. Henüz etkili bir kanser aşısının bulunamamasının nedeni de bu m R N A'nın vücutta uzun süre kalmaması. Yani onun için daha uzun süre etki gerekiyor kanser aşısı için.
Evet.
Ama bu kalamadığı için vücutta e, maalesef etkin bir kanser aşısı geliştirilemedi.
Henüz, henüz o, o anlamda etkinlik değil.
Şimdi.
Peki e, Mustafa Hocam'ın bir sorusu varsa.
Ben hocama teşekkür ediyorum. Çok gayet net ortaya koydu. Allah razı olsun.
Aynen.
Kendisini zaten bu konularda izliyoruz. Ee, şununla ben sadece teyit olsun açısından söylüyorum. Yani bunu Çin'in yapmış olması ya da Almanya'nın, Fransa'nın, Amerika'nın yapmış olması. Biz bugüne kadar da e, oralardan alıyorduk. Bundan sonra kendi aşımızı da üretirsek belki bu tepkiler bir nebze de azalabilir diye de düşünüyorum. Ancak e, dinimiz bize şunu emrediyor Sayın Hocam, siz de biliyorsunuz. E, Utlubul ilme velev bis-sin. İlim Çin'de de olsa alınız diyor. Ben de oraya e, ilave ediyorum. Diyorum ki daha doğrusu şöyle bir açıklama da e, okunabilir aynı şekilde. E, Utlubul deva velev bis-sin. İlaç Çin'den de olsa alınız. Yani ilim, e, bilgi milletin, insanın ortak malıdır. Burada illa bir e, Çin'dir, Almanya'dır vesaire dememek lazım ama bunları herhalde yerli üretim olursa çok daha iyi olur diye düşünüyorum. En azından o söylediğimiz şüpheler ortadan kalkar diye de umut ediyoruz.
Aynen.
Mustafa Hocam zaten şöyle, yani biz şimdi bunu demeye hiç hakkımız yok. Çünkü e, önce işte Osmanlı İmparatorluğu'nda bin sekiz yüz seksen yedide başlıyor aşı üretimi ve Türkiye'de işte Cumhuriyeti'yle devam ediyor ve Türkiye uzunca bir süre aşı üreten dünyadaki üç ülkeden biri. Yani onlar bizden yıllarca almışlar, dememişler yani bizi işte Türkler genetiğimizi bozacak, işte şu şeyi paramızı alıyorlar falan dememişler ve almışlar, kullanmışlar.
Evet.
Sonra bizden öğrendikleri yöntemleri geliştirerek daha modern aşılar geliştirmişler.
Evet.
Şimdi biz onlardan alırken işte onlar bizi kandırıyor diye düşünüyoruz ama onlar bizden bütün, yani dünyadaki birçok ülke aşı almış ve kullanmış.
Çok doğru hocam.
Evet.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Peki hocam teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırdınız.
Hayırlı akşamlar diliyoruz Sayın Hocam.
Sağ olun Mustafa Bey.
Sağ olunuz.
İyi yayınlar diliyorum. Mustafa Hocam size de iyi yayınlar.
Sağ olunuz. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Sağ olunuz. Şimdi hocam tabii e, Mehmet Ceyhan hocamızdan dinledik. İçeriğini, e, içinde ne var ne yok. E, ben de o soruyu sorayım. Yani aşı yaptırmak caiz mi? E, herhangi bir e, harama yakın ya da caiz olmayan bir kısmı var mı bu işin?
Şimdi şöyle ilaçlarda hakikaten e, dinimizde yasak olan yenilmesi, kullanılması, ilaç olarak kullanılması da e, haram olan ürünler varsa e, onu tercih etmemeliyiz.
E, ne, ne zaman tercih, kullanabilirsin? Başka bir ilaç yok. Senin de canın tehlikeye giriyorsa o zaman ancak kullanabilirsin. Şimdi
Eskiden dişe rakı bastırırlardı bazıları.
caiz değil.
Mesela.
Çünkü e, diş ağrısını geçirecek pek çok ilaç var.
Değil mi?
O helalleri bırakıp harama gidemezsiniz. Haram sadece hiçbir çare yoksa, başka bir seçenek kalmadıysa ölmeyecek kadar olabilir. Onun dışında caiz değil. Doktorlarımız bu konuda duyarlılık gösterir. Vatandaşa ilaç yazarken bunun içerisinde katkı var, domuz ürünü var, bunu kullanmayın derlerse çok yerinde olur. Bunu yapmamız lazım. Sık sık insanlar da aldığı ilaçların prospektüsünü okuması lazım. Böyle maalesef oluyor bazı ilaçlardan. Hı hı. Bu duyarlılık gösterildiğine insanlar ikna olursa doktorların hassasiyetine güveneceklerdir ki pek çok doktorumuz da bunu zaten gösteriyor ve biliyor.
Evet.
Yani eczanelerde aynı duyarlılığı göstersinler. Burada bir başka konu şudur. Ee, az önce bir başlığını atmış gibi oldum. İlim insanın ortak malıdır. Yani bunun Çin'i, Amerika'sı, şuyu buyu olmaz. Aşının da öyle. Hı hı. Aşı ortak maldır. Ve insanlığın e, çaresidir. Ölenler var. Kaç milyon insan öldü şu anda dünyada Covid yüzünden. Siz bu e, ölenlere gözünüzü kapatamazsınız, arkanızı dönemezsiniz. Bir kuş için, bir karabatak için dünya yerinden oynuyordu Körfez krizinde, hatırlayın.
Evet.
Petrol akmıştı vesaire. Bir karabatağı biz haftalarca dinledik. Öldü ya, hayvan uçamıyor diye. Ya milyonlar öldü, milyonlar. Hiç mi bunu kale almayacağız? Hiç mi bize tesiri yok? Hiç mi vicdanımız sızlamıyor? Ölen pek çok dostumuz da var. Ve bugün pek çok ölüm sebeplerinden biri de ya aşı etkisiz kalmış ya aşı olmamış. Bunları dinliyoruz. Bunları dinliyoruz. Daha dün ben taziye ziyaretinde bulundum. Allah rahmet etsin. Balıkesir'de e, orada diş hekimi bir arkadaşımızın babası. E, Covid yüzünden öldü. E şimdi ölüyor ve görüyorsun ama diyorsun ki aşı olmayın. Böyle bir gerekçen ne? Domuz ürünü var. Yok. İspat et, var mı? Yok. Bana yazan bazı arkadaşlar da hocam domuz ürünü olduğu halde sen buna nasıl caiz diyorsun? Yok diyor işte, doktorlar yok diyor. Kime inanacaksın? Sen iddia ediyorsan, hayır, iddia eden ispat edecek.
O zaman gizliyorlar diyor hocam.
Yani eddelilu alel müddeyi İslam hukukunun kaidesidir. Mecelle kaidesidir. E, ispat, iddia ediyorsa ispat edecek. İddia edenler ispat etmiyor.
Yine <laughs> bu işin mağdurları, ilim erbabı tekrar bunları izah etmeye kalkıyor. Yok diyor işte kardeşim, olmayın, olmayan bir şey nasıl sen var diyorsun. Yoksa böyle bir ürün ki yok. O halde aşı yaptırmak dinen bizim e, insanlık görevimizdir. Bunu yapmak zorundayız. Neden? Can kaybına sebep oluyor. Can kaybına. Bakın e, daha önce tünel hadiselerinde hacda pek çok on binlerce, binlerce insan öldü. üç bin kişinin öldüğünü ben hatırlıyorum doksan tünel faciasında.
Evet. Şeytan taşlamada değil mi?
En az üç bin. E şimdi ne oldu sonra? Taşlama yirmi dört saate çıkardı. Bütün ulema fetva verdi. Can varsa artık bunun öğleni, ikindisi, akşamı hesap edilmez. Gece de taşlasın. Sabah da taşlasın. Şeytan taşlamada aynı anda gitmesin milyonlar. Olmuyor. Zaruret var. E burada da zaruret var sevgili kardeşim. Buna gözünü dönemezsin. İlme kulak tıkayamazsın. Ve efendim hevanın peşine gidemezsin. Sosyal medyadaki dedikoduların ardına gidemezsin. Enfeksiyon uzmanı olması lazım. Aşı konusunda konuşacaksa aşının branşı enfeksiyondur. Bu doktorları dinleyeceğiz. Hatta her doktor da işte söylüyor enfeksiyon uzmanları. Her doktorun konusu da değil ki aşı.
Hı hı.
Her konuyu bilmek zorunda değiliz. O halde bizim önümüze gelen nedir? Doktorlar diyorlar ki helaldir. İnsanın geleceğiyle ilgili bir e, değişikliğe söz konusu olamaz. D N A'sını asla etkilemez. Hücresini etkilemez. Sadece proteini artırır. Efendim içindeki maddeler helaldir. Haram bir madde yoktur. Zararlı bir madde de yoktur. E daha ne kaldı geriye? Daha neyi bekliyoruz yani? Bundan dolayı e, ben tekrar teşekkür ediyorum Mehmet Ceyhan hocama ve e, onun gibi çalışan Allah sayılarını artırsın.
Evet.
E, ilim erbabını da çoğaltmamız lazım. İlme sırtımızı dönmüşüz. Kafadan e, bir takım bilgilerle e, delilini bilmeden konuşmak da caiz değildir. İşi ehline soracaksın. Kur'an-ı Kerim ve İslam bir prensip belirlen. Adalet, adaletten ayrılmayacaksın. Herkese hakkını hak ettiği şekilde vereceksin. Bu konuda kim konuşacak? Liyakat sahibi konuşacak. İş ehline sorun diyor Kur'an-ı Kerim. İşin ehline doktorlar. Doktorların içinde ehline enfeksiyon uzmanları. Bir tane enfeksiyon uzmanından ben aşı zararlıdır duymadım. Doktorlardan var. Aşı zararlıdır diyen duyduk. Ama enfeksiyon uzmanı doktorlardan ben duymadım.
Evet.
Bir tanesi işin ehli onlar. Biz oraya ölçümüz bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.